Gerçekten en iyi stand. Packmore bizim için inanılmaz vizyoner bir firma. Ee, Umut Akgül ben. İkas'ta büyük müşteriler tarafındayım. Packmore gibi premium müşterilerimizle birebir ilgilenen taraftayım aslında. Şöyle, Türkiye'deki e-ticaret pandemiden sonra planlanandan çok daha hızlı bir şekilde artıyor. Özellikle önümüzdeki iki yılda bu beklenilenin çok daha fazlası olacağı yönünde. Ee, bizim aslında kendi markalarımız var ve bu markalarla biz birebir iletişimdeyiz. Orada çok güzel gerçek istatistikler tutuyoruz. Bizim incelediğimizde bir ürünün satışıyla alakalı on tane yorum geliyorsa aslında bunun beşi ambalaj hakkında. Bizler ne kadar iyi teknoloji, ne kadar güzel işler yaparsak yapalım son tüketicinin yarısı burada ambalaja çok önem veriyor. Bir ürünün altındaki on yoruma bakıyoruz. on yorumun beşi tamamen paketleme üstüne. Ürünüm özenle paketlenmiş, lojistik problemsizdi, hiç hasar almamış filan falan. O yüzden bugün hangi sektörde ne satıyorsanız ambalaj daima müşteri için yarı yarıya önem taşıyor. Ben e, Packmore'la İkas'ın işte özel temasından entegrasyonuna bütün süreçleriyle, ekipleriyle birlikte çalışıyoruz. Packmore bizim için inanılmaz vizyoner bir firma ve ben şu anda iki gündür bu fuardayız. Gerçekten en iyi stand Packmore'un standı. Çünkü fuarcılık çok başka bir deneyim ve Packmore bunu gerçekten çok iyi başarıyor. Ben her fuarda e, gurur duyarak ziyaret ediyorum ve özellikle konuşmak istiyorum. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.